Merhabalar, iyi günler dilerim ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizin için SMARTIKS yazılım hissesini analiz ettim. Introdan sonra düşüncemi öğreneceksiniz. Başlayalım.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine.
Burada gördüğümüz gibi haftalık grafikte bir Gartley deseni oluşabilir. Bu desen bizi oluştuktan sonra bu fiyatlara kadar çıkartabilir. Birinci fiyat hedef kırk beş lira ve yetmiş dört kuruş ve ikinci fiyat hedef elli altı lira ve beş kuruş. Uzun vadede düşüncem ne? Tabii ki de bu desen oluşması için D noktasına kadar düşmeliyiz. Bu da bizi yirmi dokuz liraya kadar indirebilir. yirmi dokuz lirada bu desen oluşur. Onu burada bir tutalım. Tabii ki de gördüğümüz gibi buraya çizdiğim çizgide destek gördük ve direnç gördük. Bu ne demek oluyor bizim için? Bu destek direnç bölgesine kadar inebiliriz. Yani desen D noktasında oluşsa bile yine de bu destek direnç bölgesine kadar inebiliriz. Bu da bize bir yirmi altı doksan yirmi yedi liralık bir fiyat verir. Yani uzun vadedeki şu anki düşüncem buradan en az bir D noktasına kadar inmemiz ama destek ve direnç bölgemize kadar inebilmemiz. Ben yirmi yedi ve yirmi dokuz lira arasında satın almaya başlayacağım. Ve ondan sonra da birinci fiyat hedefinde hisselerin yarısını satmaya başlayacağım. Kısa vadede bakalım. Kısa vadedeki düşüncem ne? Günlük grafiğine girsek burada ne görüyoruz? Bunu alalım bir buradan. Günlük grafiğinde bu shark desenin birinci fiyat hedefine ulaştığımızı görüyoruz. Tabii ki de önce bir çıkmıştık. Bir negatif onaylama aldık. Bu negatif onaylamadan sonra da birinci fiyat hedefimize doğru indik. Tam burada gördüğümüz gibi birinci fiyat hedefine ulaştık. Ulaştıktan sonra da bir bat deseni oluştu. Ama şu an yan gidiyoruz. Şimdiki düşüncem devam yan gitmemiz ama yavaş yavaş yan giderken inmemiz. Haftalık grafiğin Gartley desenin D noktasına doğru. Bunu böyle koysak mesela buradan, buradan yavaş yavaş aşağıya doğru inebiliriz. Her gün biraz daha. Tabii ki de bunun arasında çıkışlar ve inişler olur. Böyle gözükebilir mesela. Ama daha birinci veya ikinci fiyat hedefimize ulaşacağımızı düşünmüyorum. Ama eğer bu Gartley deseni haftalık grafiğinde oluşursa bu günlük grafiğindeki B deseninde birinci fiyat hedefimize ulaşacağımızı düşünüyorum. Yani buradan buraya geldikten sonra dediğim gibi haftalık grafiğin D noktasına ya da destek direnç bölgesine yirmi yedi lirada ulaştıktan sonra buradan büyük ihtimalle hem o Gartley desenin, pozitif Gartley desenin, bir de bu pozitif B desenin fiyat hedeflerimize ulaşacağımızı düşünüyorum. Şimdi tam olarak düşüncem ne oluyor? Haftalık grafiğindeki pozitif Gartley deseni oluştuktan sonra ve bu fiyat alanına geldikten sonra yirmi yedi ile yirmi dokuz lira arası haftalık grafiğindeki Gartley desenin birinci fiyat hedefi oluyor ve günlük grafiğindeki pozitif B desenin birinci fiyat hedefi oluyor. Yani tam olarak alan burada olmuş oluyor. kırk beş lira yetmiş dört kuruş ile kırk dokuz lira ve yetmiş sekiz kuruş. Bu yorumdan değer elde edebildiyseniz bir beğenime, bir yoruma ve bir aboneye çok sevinirim. O zamana kadar kendinize iyi bakınız. İyi günler dilerim.